Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gerçekten çok değişik bir ve harika bir içerik olduğunu düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Hesap incelemeleri serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Nasıl hesap incelemeleri yapacağız? Şöyle profilimize gireceğiz arkadaşlar ve en yüksek kupa, 3'e 3 zafer, çılgın, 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 tek zafer, çift zafer, mücadele zaferi falan derken hesap incelemeleri yapacağız. Yani hesabınız nasıl, zaferleri kupanıza göre nasıl, hangi çılgındasınız, yani o mücadeleler nasıl falan böyle şeyler inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok tutacağını düşünüyorum bu serinin. Yani kulübümdeki ilk onu inceleyeceğim arkadaşlar şu anda. İlk 10 içinde bunlar arkadaşlarımız var, bu arkadaşlarımız var. Onları inceleyeceğim bu videoda. Hesap incelemelerinin güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere de hesaplarınızla ilgili bildiklerimi sunmak istiyorum. Eğer yani hesaplarınızı incelememi istiyorsanız şurada zaten ID'niz gözüküyor arkadaşlar. Böyle yani benim ID'm var ama bana arkadaşlık isteği atamazsınız dolu arkadaşlarım. Siz ID'nizi yorumlara yazın. Yorumlara yazan kişilerden seçeceğim arkadaşlar ID'yi ve hesabınızı inceleyeceğim diyorum. Lafı hiç uzatmadan hesaplarımızı incelemeye geçiyorum. Bu arada en son kendi hesabımı da değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi Mehmetçik adlı bir arkadaşımız var. 25.200 kupa. Bakalım 25.200 kupaya göre şu anda 3'e 3 zaferi 720. Tek zaferi 1500, çift zaferi de 1000. Toplamda 3200 zafer olduğunu görüyoruz. Yani sezon sonunda çok kupa düşmeden yapmış bu arkadaşımız. Çok yüksek kupalar da yok diye düşünüyorum. Aynen en fazla 24 rütbe falan yapmış. Şimdi bu arkadaşımızın galibiyetleri gerçekten çok az. 723 zafer, tek zafer 1562, çift zafer 1000. Toplamda yani toplamda 3200 zafer ediyor. Benim yani tek 3'e 3 zaferim 3200. Gördüğünüz gibi yani. 25.000 kupa olmuş arkadaşımız ama gerçekten sezon sonunda çok fazla düşmediği için az zaferle 25.000 kupa olmuş ama adam 25.000 kupa gerçekten helal olsun diyorum, izliyorsa bizi şu anda. Seviyesi 129. Benim seviyem de 129. Gerçekten yani bu birinci arkadaşımızın biraz düşük kalmış arkadaşlar. Biraz 3'e 3 zaferlere odaklanması gerek. Seviye için 3'e 3 zaferler önemlidir. Yani bu şekilde uzmana geçmiş son şehir saldırısında. Boss'ta uzman, robot çıkarında da uzmana geçmiş. En fazla mücadele zaferi 1. 15'lik mücadelelerde 1'de kalmış arkadaşımız. Bakalım hesabını pek beğenmedim kardeşim. Eğer izliyorsan açık açık söylüyorum, eleştiriyorum. 3'e 3 zaferlere odaklan ve tek zaferde de kasmanı öneriyorum. İkinci arkadaşımıza gelelim. Musti 09. 176 level görüyoruz ve gerçekten tebrik ediyorum bu arkadaşımızı. Sezon sonunda gerçekten 1000-1500 kupa civarları düşen kişilerden birisi olduğunu düşünüyorum. 23.500 kupada 39 karakterle, hele gerçekten bu güzel bir şey. 500 kupanın altında karakteri yok. O da güzel. 6603 zaferi var.
Musti'cim izliyorsan, yani belki büyüktür de izliyorsan gerçekten helal olsun diyorum sana. Gerçekten çok güzel, gerçekten rakamlarım var. 3'e 3 zafer 6600, tek zafer 880, çift zafer de 570. Toplamda yani toplarsak 8000 zafer falan ediyor. Gerçekten Musti'yi tebrik ediyorum. Çılgın 3'e gelmiş, çılgına gelmiş, diğerine çılgına gelmiş. En fazla mücadele zaferi 7 olmuş. En yüksek power play de 787 olmuş. Musti gerçekten senin hesabını beğendim. Gelişmeye devam et. Biraz tek zaferlere odaklanırsan gerçekten de güzel olur. Hesabın mükemmel. Evet, Alona Dark'ın hesabındayız. Üçüncü arkadaşımızın hesabındayız. 39 karakterle yine Musti'ye yakın bir şekilde 23.500. Kupa açısından tebrik ediyorum arkadaşımızı. Onda galiba aynen 536 karakteri yok gördüğünüz gibi. Şöyle girelim, yanlış oldu hocam. 1952 300 zafer görüyorum. Tek zafer 900, çift zafer de 600. Yani toplamda kaç zaferi var? 3400 zaferi var. Yani benim savaş topu zaferime eşit yani neredeyse. Bu arkadaşımızın zaferi biraz geride kalmış arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu zaferlerinize biraz odaklanalım. 3'e 3 zafer kasalım. Savaş topu kasalım lütfen. Sezonunda kupa düşmeyerek böyle oluyorlar. Çılgın, çılgın, çılgın. Üçünde de çılgın güzel. En fazla mücadele zaferi 7 olmuş. En yüksek power play de 329 olmuş. Power play'de biraz daha kasmanı öneririm. Gerçekten yıldız puanı geliyor o açıdan. Power play'de de durumun biraz kötü yani. Zaferlere de durumun biraz kötü. Alona Dark kardeşim, onları biraz yükseltirsen toplamda 4500-5000 civarı zafere getirirsen gerçekten güzel olur. Seviyen de 133 idare eder. Diğer arkadaşımıza geçelim. Sıra geldi Bedirhan'a. 4. sıradaki arkadaşımız. 41 karakterle 22.600. Diğer arkadaşlarımıza göre gerçekten biraz az ve biraz daha yükseltmesi gerek gerçekten karakterini. 41 karakterle 24.000 kupa olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi robot işgali, boss savaşı ve şehir saldırısında çılgın, gayet güzel. En fazla mücadele zaferi 8 olmuş. Diğer arkadaşlarımıza göre birazcık fazla. O da güzel. Power Play'i 467'de kalmış. Ortalama bir rakam ama onu 600-700'lere getirirsek Power Play'de de kasmayı düşün kardeşim. Yıldız puanı geliyor dediğim gibi. 3'e 3 zaferin gerçekten yani 1900, tek zafer 1000, çift zafer 500. Toplamda 3400 zaferin var kardeşim. Yani bu da sezon sonuna düşmemiş bir arkadaşımız ama zaferlerini yükseltmeni yine öbür arkadaşlarımız olduğu gibi öneriyorum. Kupanı da biraz yükseltirsen gerçekten güzel olur. Seviyen de 131. Güzel, gayet güzel. Fena değil yani. Beşinci arkadaşımız BM Aydın'dayız. Brawl Medyası'nın Instagram hesabı sahibindeyiz. 13.000 takipçili arkadaşlar. Kulübümüze geldiği için ona da çok teşekkür ediyorum. BM Aydın. Bakalım bakalım kaç kupa. Giriyoruz hesabına. 22.000 kupa 40 karakterle. En yüksek kupası 22.300. Ben gerçekten biliyorum işleri yoğun oluyor. Biraz da yüksek yaşlı bir abimiz Aydın abi. O yüzden yani bu koleti 500'e getirecektir, öyle hesaplayalım. 22.300 kupalarda eğer biraz kasarsa da 23.000'e rahat bir şekilde ulaşabileceğini düşünüyorum. 3'e zaferi 2700. Fena bir rakam değil bu.
Tek zafer 766, çift zafer de 1170. Toplamda 4300 zaferi var. Diğerlerine göre fena değil ama 20.000 üstü kupalarda olanların 5000'e yaklaşmasını öneriyorum ben. Aydın abimizinki de gayet güzel. 146 seviye gayet gayet güzel. 803 power play puanı, bu da çok güzel. Gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten güzel yani power play şeyi de sezonunda güzel arkadaşlar. Güzel kasmış yani. Bir an ekran kapandı, kusura bakmayın. Mücadele zaferi 7. Çılgın çılgın çılgın. Güzel. İşte böyle bir tablo ben bekliyordum gerçekten. Böyle gayret göstermeye özen gösterelim arkadaşlar. Şöyle power play 700-800 civarı. Çift yani savaş topu tek zafer ve çift zafer de eşit tutabilirsek tutalım. Biraz da fazla tutalım yani. Altıncı arkadaşımız Nilsu Büyük'teyiz arkadaşlar. Bakalım. 21.400 kupa, 38 karakter. Gayet gayet başarılı. Ve 3 tane de 25 rütbesi var. 317 kupaları yaparsa yani 21.000 hatta 22.000'e kadar kasabilir gerçekten bu arkadaşımız da. 600 power play puanı var. Fena değil ama dediğim gibi biraz daha yükseğe kasabilirsin kardeşim. En fazla mücadele zaferi 11. Diğerlerine göre en fazlası bu gerçekten. Tebrik ediyorum Nilsu Büyük seni. Üçüncü zaferi 2674, Aydın abininkiyle eşit gibi az önceki. Fena değil yani. Tek zafer 500, çift zafer de 742. Ortalama 3800 zaferi var. 20.000 kupa üstündekiler dediğim gibi 5000 zafere yakınlaşmalı arkadaşlar. Hesabın ortalama çılgına gelmişsin. Tamam, bir dakika. Şimdi öbürüne gelelim. Evet, kusura bakmayın, küçük bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi nerede kaldık? Zaferleri toplamı 3800 civarı, onu 5000'e getirmelisin kardeşim. Çılgın çılgın çılgın. Güzel gerçekten. Tebrik ediyorum sen de. Ortalama bir hesabım var. 4000'e yakın zaferim var. O da gayet güzel. Ama onu 5000'lere getirirsen biraz da savaş topu zaferini arttırarak 120 seviyeden 150 seviyelere doğru çıkabilirsin diye düşünüyorum. O zaman bugünün son incelemesini yapalım. Gerçekten beklediğim kadar uzun yani kısa olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. 10 değil de 7 kişiyi yaparız. MVP Mehmet. Kendi hesabımızdayız arkadaşlar. 20.155 kupam var. 34 karaktere göre bence gayet gayet güzel. Tek 500 altında olan Piper'ım var arkadaşlar. Onu da yaptım mı zaten 20.200-300'e kadar çıkmayı planlıyorum. Şimdi hesabıma bakacak olursak 20.000 kupayım, tam biraz üstüyüm. 129 seviye. Yani biraz daha çıkarabilirdim. 135-140 yapabilirdim ama yani yapabilirdim aynen. 664 power play puanım varmış. Yine dediğim gibi 700-800'e getirmeye çalışacağım onu. Biraz benimki de azıcık düşük kalmış. Mücadele zaferim 7. En fazla mücadele zaferi. Onu da çok yapamadım ben. Yani aslında tamamlamam lazım ama tamamlayamıyorum yani. Takım arkadaşı lazım. 3'e 3 zaferim 3255. Bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum. 3000 üzerinde olan 3'e 3 zaferler. 3255, 471 tek zafer, 3700, 1000 de oradan 4700 zaferim var. 20.000 kupa üstündekiler 5000'e yaklaşması gerek dedim arkadaşlar. Ben de 5000'e gerçekten yakınım. Güzel bir hesabım olduğunu düşünüyorum. Biraz da seviyemi arttırabilirim. Yani onun dışında Powerplay'i de 900.000 yapmaya çalışacağım bu sezon. Ve Robot işgali, boss savaşı, şehir saldırısı falan hepsi de çılgında. Kendi hesabımın da ortalama şekilde olduğunu düşünüyorum yani. Ya bu ekran niye kapanıyor durmadan, kusura bakmayın arkadaşlar, özür diliyorum. Bu videoda bayağı aksaklıkla yaşadık yani. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hesap incelemeleri serimizin devamı için yorumlarda görüşlerinizi belirterek etiketlerinizi yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.